Çok eğlenceli bir laboratuvar. Ben Senanur, Beslenme ve Diyetetik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben Rümeysa, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim.
Ben Eylül, Beslenme Diyetetik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle Sağlık Bilimleri Fakültesini gezeceğiz.
İstanbul Medipol Üniversitesi Güney Kampüsümüzde kız yurdumuz da bulunmakta. Rümeysa arkadaşımız kız yurdumuzda kalıyor.
Evet arkadaşlar, ben İstanbul Medipol Üniversitesi'nin TESA Kız Yurdu'nda kalıyorum. Bu yokuşun aşağısında kalıyor. Okula 2 dakika yürüme mesafesinde, 10 dersinde 9'da kalıyorum. Bayağı avantajlı. Şimdi giriş katına giriyoruz.
Evet, giriş katında da yemek yiyebileceğimiz, kahve içebileceğimiz alanlarımız bulunuyor. Şöyle köşelerimiz de bulunmakta.
Giriş kat teras da bu şekilde.
B4 katındayız. Sağlık Bilimleri Fakültesi laboratuvarlarını gezmeye geldik.
İlk olarak beslenme ve diyetetik bölümünün laboratuvarlarıyla başlayacağız.
Şimdi beslenme antropometri laboratuvarına gireceğiz.
Burada danışanlarımızın nasıl ölçüm almamız gerektiğini ve nasıl davranmamız gerektiğini bu laboratuvarda öğreniyoruz. Burada tartımız da var. Şimdi beslenme ve diyetetik bölümü besin hazırlama ve pişirme laboratuvarının önündeyiz.
Beslenme ilkelerimizi burada gerçekleştiriyoruz. Uygulama olarak yemek yapıyoruz. Yemeklerin karbonhidrat, yağ ve proteinlerle olan tepkimelerini gözlemleyip bunlar hakkında konuşuyoruz. Aynı zamanda gastronomiyle beraber kullanıyoruz bu laboratuvarı. Ben de gastronomiden çap yapıyorum. Hayatımın büyük çoğunluğu burada <laughs> geçiyor diyebilirim. Aynı zamanda okulumuzun çap yan dal imkanlarından bahsetmek isterim. Şöyle ki okulumuz bir başarı yakaladığımız zaman bize hak tanımlıyor ve ücretsiz olarak ikinci ana dalımızı veya yan dalımızı burada gerçekleştirebiliyoruz.
Burası da odyoloji bölümü arkadaşlarımızın laboratuvarları. Bu şekilde içeride oturacak yerlerimiz de bulunmakta. Şimdi de Medcom'a giriyoruz. Medipol Dil Konuşma Yutma Terapistliği Yenilikçi Teknolojiler Araştırma Merkezi'ndeyiz.
Şimdi grup terapi odalarındayız. 4. odamıza gireceğiz. İçerisi de bu şekilde güzel oyun alanları bulunuyor çocuklarımız için. Çok eğlenceli bir yer.
Burada da biz. <laughs> Böyle çocuklar için dil konuşma terapistliği bölümünde. Terapi odaları.
Şimdi Medcom'la alakalı bilgi alıyoruz.
Burada 4. sınıf stajyer öğrencilerimiz hocaların gözetimi kontrolü altında stajlarını gerçekleştiriyorlar.
Evet, şimdi kendi bölümüm olan fizyoterapi rehabilitasyon bölümünün laboratuvarlarına gideceğiz.
3, 2, 1.
Evet, bu tarafta birinci laboratuvarımız. Elektrofiziksel ajanlar laboratuvarı. Hemen girelim. İçerisi de bu şekilde.
Evet arkadaşlar, burada fizyoterapi bölümünün rehabilitasyon laboratuvarı bulunuyor. Biz bu labda çok fazla ders alıyoruz bölümümüzle alakalı. Şimdi içeriği göstereceğiz. Burada da böyle sedyelerimiz bulunmakta. Burada masaj dersleri, uygulamaları yapıyoruz.
Evet, şimdi başka bölümlerin laboratuvarlarına gidiyoruz.
Şimdi ergoterapi mesleki rehabilitasyon laboratuvarına giriyoruz. Ergoterapi bölümünün pediatrik rehabilitasyon laboratuvarına giriyoruz. Çok eğlenceli bir laboratuvar. Hemşirelik ve ebelik bölümünün mesleki beceri laboratuvarına giriyoruz. Maketlerimiz üzerinden ders işliyoruz. Staj öncesinde bilgilendirmeler yapılıyor.
Sena aynı zamanda hemşirelik bölümünden çap yaptığı için birazcık Sena bizi bilgilendirir misin?
Tabii ki de. <laughs> Çift anadal programıyla burada hemşirelik bölümünde eğitim görmekteyim. Tam burslu olarak eğitim alıyoruz. Çift anadal ve yan dal programlarında. Burada mesleki beceri laboratuvarındayız. Burada maketlerimiz var. Maketler üzerinden denemelerle hocalarımız gösteriyor. Daha sonrasında staja çıkıyoruz. Burada derslerde kullandığımız ekipmanlar bulunmakta. Tek tek kendimiz hocalar gözetiminde inceliyoruz, öğreniyoruz. Beslenme ve diyetetik bölümü besin hazırlama ve pişirme laboratuvarındayız. Şimdi mutfağa girelim.
Burayı aynı zamanda gastronomiyle beraber kullanıyoruz. Neslihan şefim de derste. Şimdi başı kalabalık, birazdan soru soralım. Ben aynı zamanda gastronomiden çap yapıyorum. Hayatımın büyük çoğunluğu bu mutfakta geçiyor. Bu seste ve bu sıcakta geçiyor. Emir, bugün bize ne yemek yapıyorsun?
Bugün cordon bleu yapıyoruz. Yanında da mayonez yaptık kendimiz. İçerisine sarımsak ve bulduğumuz malzemeleri ekledik. Daha sonrasında patates püresiyle de tabağımızı sunacağız.
Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi neredeyse günümüzün tamamının geçtiği kampüsümüze çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de çok güzel bahçemize geldik. Evet, şimdi çok acıktık. Yemek yemeye geldik yemekhane.
Şimdi yemekhaneye doğru gidiyoruz.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eylül. Beslenme Diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim. %50 burslu okumaktayım. Aynı zamanda gastronomiden çap, halk ilişkiler ve reklamcılıktan da yan dal yapıyorum.
Merhaba, ben Gizay. Fizyoterapi Rehabilitasyon 1. sınıf öğrencisiyim. Bölümü %50 bursla girdim. Bölümümün kulübünde sosyal medya koordinatörlüğü yapıyorum. Aynı anda okulumuzda bulunan müzik kulübü Medipolfonik'te de sosyal medya ekibindeyim. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Umarım sizler de gelirsiniz.
Merhaba, ben Sena. Beslenme ve Diyetetik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Tam burslu olarak eğitim görmekteyim. Tam burslu olduğum için 1. sınıfta birinci olmam sonucunda başarı bursu sağlandı. Aynı zamanda çift anadal programı ile hemşirelik, yan dal programı ile de eczacılık bölümlerinde de eğitim görmekteyim.
Okulumuzun kulüpleri çok aktif çalışmakta. Bugün de yanında Medipol Beslenme Kulübü'nün başkan yardımcısı Sevda Kuzu var. Evet Sevda, bize kendinden ve kulübümüzden biraz bahseder misin?
Tabii ki. Ben Sevda, Beslenme ve Diyetetik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. %50 bursla girdim. Aynı zamanda Beslenme Kulübü'nün başkan yardımcısıyım. Kulübümüzde çeşitli konu başlıkları altında diyetisyenler çağırarak seminerler veriyoruz. Aynı zamanda workshoplar düzenleyip tanışma yemekleri düzenliyoruz. Bu etkinliklerde kulübümüz bize aynı zamanda network sağlayıp aynı zamanda sosyalleşerek eğlenmemizi sağlıyor.
Şimdi kendi bölümümüzün amfilerini göstermeye geldik. Burası B2 katı.
2B04'e hoş geldiniz. Burada da bölümümüzün dersleri bu amfide oluyor.
Şimdi 2B'deki kütüphaneye doğru ilerliyoruz. Burada girişi var. Burada oturma alanları bulunmakta dinlenme amaçlı. Şimdi bu katta kütüphaneye giriyoruz.
Okulumuzun B2 katındaki kütüphanesindeyiz. Çok sessiz olmamız gerekli. Buradan her bölüm için kitaplara ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Evet, bir günlük İstanbul Medipol Üniversitesi vlogumuz bitmiştir. Hepinizi okulumuza bekliyoruz.
Görüşürüz.